Adana Lezzet Festivali başlasın. Yolculuk çok uzun sürdü ve ben inanılmaz acıktım. Uçağa birazdan bineceğiz ve sonrasında doğrudan lezzetlerin içerisine dalacağız. Güzel Adana'ma bütün açlığımla geldim. Sesim iyi mi böyle? Bu buton iyi mi? Sizi bilmem ama benim için Adana demek hafta sonu Ciğerci Kel Mahmut'ta buradaki yerel halkla beraber muhteşem kuzu ciğerin tadına bakmak demek. Yalnız sabah 5 ile 8 arasında geldiniz geldiniz. Bakın biz 7'de geldik, şu anda saat 8'e geliyor neredeyse. Epey sıra var. İnanılmaz bir kalabalık, muhteşem bir lezzet. Tabii ki ben burada kalmayacağım. Adana Lezzet Festivali'nin standlarını gezeceğim. Adana'yı gezeceğim ve pazar günü muhteşem bir sıkma yorumuyla güzel bir tarif vereceğim sahnede. Ekiple beraber siz de bu vlogun keyfini çıkartın. O zaman birinci durağı atlattığımıza göre hemen şuradan böyle bir 200 metre yürüyoruz. İleride böyle bir börek vahasına açılıyoruz. Yani her çeşit böyle uzayan peynirlisinden kıymalısından çeşit çeşit börek var.
Zamanın büküldüğü şu kaldırımdan mı bahsediyoruz?
Aynen o kaldırımdan.
O zaman oraya gidiyoruz.
Oraya gidelim bence de.
Hadi gidelim. Çünkü o kadar uzun bir kuyruk vardı ki. Kuyruğu yenmek.
Muzlu süte mi gidiyoruz abi?
Uyar.
Börek kalmasın.
Bak onlar ağlar. Ben yedim, bayağı yedim. Oh. En kalın sen misin? Ben ortaya geçerim. Kameraya yakın olayım.
Tamam. Rahat mısın? Rahat.
Çok rahat. Coolluğumu hiç bozmuyorum.
Harika göre sıralamak.
Sena daha önceden muzlu süt içmemiş.
Kim?
Sena.
Ben
Kim?
Aa.
hiç içmedim. Çok heyecanlıyım şu an.
Aa. O zaman çok doğru yerdesin.
Herhangi bir Adana'ya gelenden farklı Sena'nın muzlu sütten beklentisinin yüksek olması.
Çok yüksek.
<laughs> Bu riskli de olabilir.
<laughs>
Çünkü normalde şey oluyor. Ya ne muzlu süt mü falan oluyorlar ama evet.
Sonra herkes ikinci bardağı içiyor. Hemen sağda da festival alanına gelmiş olduk.
Ha geldik evet. Bu arada.
Birazdan buraları da gezeceğiz. Şu yeşilliğin arkasında kalıyor. Ne kadar çok golden var ya.
Köpek gezdirme saati. Evet. Harika golden'lar var Adana'da.
Bu Adana'nın golden'ı meşhurmuş meğerse. <laughs> 3-5 herkese birer porsiyon mu? Şş, bak şöyle yap.
Ben bir istiyorum.
İlk defa porsiyonu.
Tamam.
Sen bir porsiyon mu istiyorsun?
Bir porsiyon istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Bir porsiyon kendin sipariş edeceksin.
Az şekerli de.
Az şekerli.
Evet.
Sen yarım içersin.
Ben Mete ile bir içeceğim.
Tamam. Sen full.
Ben de size uyacağım. Yarım.
Yarım tamam.
Ne kadar büyük olabilir?
O zaman 3 porsiyon şeker, az şekerli. Gel gel. Sen de çektin ama biz de fena değiliz ya.
Why not?
İyi geldi.
İyi geldi.
Çok iyi.
Kahve lazım. Benim için normalde kahvaltı birden sonra başlayan bir şey ve şu anda muhteşem bir kahve ihtiyacım var. Burada zaten bildiğim ve daha önce denediğim güzel bir kahveci var. Story'ydi. Değil mi? Story miydi? Yes.
Oo, minderleri değişti.
Taze kahve. 3 Americano, bir tane flat white rica ediyorum sizden. Ne içersin? Americano 4 oldu. Hocam çekmeyelim. Sabahları çekmeyelim. Gözüm yüzüm şiş ama çok güzel bir şey ya. Gerçekten tok yaşayanlar şehri Adana yani. Bir kayıt, sesim geliyor. Okey. Güne erken saatlerde Adana'nın muhteşem lezzetleriyle başladık. Tabii ki günü burada bitirmedik. Şu anda Adana Lezzet Festivali'nin ana mekanındayız. Burnuma muhteşem kokular geliyor. Yüzlerce restoran var. Yarın ana sahnede de benim şahane bir tarifim var ama bugün buranın hakkını çıkarmak benim de hakkım. Abi şarkı çok iyi değil mi? Lan ça ça ça.
Merhabalar Bengisu.
Merhabalar. Ferhat.
Biz Seyhan Üreten Kadınlar Kooperatifiyiz.
Süper.
Tatmak ister misiniz falafelden?
Bir tane falafelin tadına bakarım.
Sadece bir tane mi?
Sadece bir tane tadına bakayım, sizi kırmayayım. Oo, bensiz dondurma yakalandılar. Dış dış dış.
Yakalandık. Bir merengeçli dondurma var.
Dondurma. Efsane.
Böyle bir şey yok.
Geçen yılki favorim sorbecinin yerinde söylemeyeceğim.
Gördük ya.
Tüh be. Ne? Hangisinden alıyorduk? Onu söylemediler. Şeye düştüm.
Neyli dondurma dediler?
Hangisi?
Merhabalar, kolay gelsin. Menengiçli şahane bir dondurmanız varmış.
Kesinlikle.
Sadece menengiç mi istersiniz?
Bir de kavun olabilir.
Tamam, ben de hem kavun hem menengiç rica edeceğim sizden. Kendi dondurmanı kendin alacağım. Kavun çok güzel. Elinize sağlık. Ne kadar borcumuz? Bir gölge yer bulalım. Yandım. Menengiç var ya yalnız akıyor böyle her ısırığında. Çıtırlık var. Haşhaş da var galiba içerisinde. 10 numara. Kavun zaten dehşet. Şimdi size çok acayip bir güzellik yapacağım. Gene güneşe geldim. Ben bu tarafa yürüyeyim, sen beni orada çek. Şimdi size bir güzelliğim olacak. Tabii ki siz bunu <laughs> daha önce izlemiş olacaksınız. Böyle bir saçmalık var ama Reels'ta çekeceğiz. İnanılmaz kalabalık burası. Yani yüzlerce stand var ama bunların içinden en iyi 7 tanesini hemen seçeceğim. Kaçırmamanız gereken standları da bir Reels'ta paylaşmış olacağız. Kaçırdıysanız izleyin. Bir sonraki sene ya da Adana'ya uğradığınızda mutlaka o lezzetlerin de tadına bakın. Ben sizin için ateşler içerisinde geziyorum. Haber değil, YouTube'da izleyebilirsiniz kendinizi.
YouTube kanalının adı ne abi?
Yemek.com.
Yemek o.
Abone olun.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
İşte bu.
Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Aldım enerjiyi. Çıldıracağız. Selim. Taşköprü helva. Helva aslında buraların özel ürünlerinden. Daha önce buradan tatmamıştım. Birazdan ondan tadabilirim. Şurada bal kaymak dondurma var. Waffle, no waffle. No, no waffle. Böyle birazcık şey gibiyim değil mi? Böyle sanki kaşlarım çatık gibi ama güneş alnıma vuruyor. Biraz o yüzden böyleyim. Yoksa gayet keyfim yerinde. Dikkat, dikkat, dikkat. Abi çok... Yani aklım çıkıyor ya. Her yer tuzaklarla dolu. Her sene, son 2 yıldır böyle aslında. Tatlıcıların tam arkasında şurada gölge bir tatlılık var. Buradan geçerim. Böyle bir kendimi rahatlatırım. Ondan sonra şimdi şurada arkada çılgın sokak lezzetleri var. Oraya doğru da alacağım. Burada biraz rahatlıyorum yani. No. Tostçu Mahmut'un dışarıda yeteri kadar şubesi var. O nedenle aslında buralarda bu kadar kuyruğa girmek yerine orada da yiyebilirsiniz. Burada özel noktalar için nokta atışı yapmak şart ya da gölgede gelip kuyrukta bekleyeceksiniz. Hemen güneşte gelip beklemeyin.
Sizle tanıştığım için çok mutlu oldum şu an.
Ben de çok memnun oldum.
Merhaba, ben Derya.
Merhaba. Ben de Ferhat. Ha, sen çekebilirsen çünkü ben de muhteşem çekerim gerçekten. İçli köfte yemeden bence Adana Lezzet Festivali biraz eksik kalır. İçli köftede de favorim köy sofrası. Buranın içli köftesi çok iyi. Merhabalar, ben bir tane içli köfte rica edebilir miyim? Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Çok iyi. İçi o kadar güzel ki. Haşlama içli köfte bence Adana'nın önemli lezzetlerinden bir tanesi. Ve festivalde bu kadar az olduğu için çok üzgünüm. Bence birçok yerde bu tarz içli köfteler olmalı. Ama burasınınki şahane. İleride sağda bir yerdeydi. Kanatçı. Sucukçu efendi, kanatçı soldan devam. Şu Fırat Döner'in yanı hemen. Kolay gelsin. Bir kanat rica edeyim sizden.
Benim oğullarım sizin tariflerinizle büyüyorlar. <laughs>
O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi festivaller.
Afiyet olsun. Sağ olun. Biraz bağıracağım çünkü davul var şu anda ama kanat kemiğinden iyi ayrılıyor ve sosu inanılmaz lezzetli. Yani böyle acılı gibi duruyor ama çok böyle minik bir acısı var ve yumuşacık. Meteciğim hazır mısın? Davul eşliğinde. Hadi gene iyisin. Eyvallah. Şurada yiyelim. Ben bundan daha önce denemedim ama inanılmaz kokuyor. Kömür ateşinde pişiyor. Bakalım. Çıtır oldu ekmeklerde. Biraz acılık var, tarçın var, çıtır ekmek var. Ve böyle sucuk içi köfte gibi düşünmüştüm aslında ama hiç alakası yok. Aksine böyle bir güzel bir kömür tadı var. Ve bu yağlı çıtır ekmek böyle çok bambaşka bir noktaya götürmüş. <laughs> Ve arkadan gelen tam güzel bir Adana acısı da var. Burası da gerçekten adını en çok duyup da yine yeme fırsatı bulamamıştım ama bu sene festivalde de var. O dürümü çok merak ediyorum çünkü inanılmaz kocaman bir tavuk döner takmışlar. İnanılmaz bir kuyruk var ve daha saat çok erken. Ona rağmen herkes köylü dönerin kuyruğunda. <laughs> Şu anda şov da başladı.
Arkadaşlar şu anda tavuklara dans ettireceğim.
Allah!
Derler derler.
Yakacağım bizi. Eyvallah. Bak şimdi. Aman. Çok iyi.
Severim. Abi biz diyoruz ya, bizim gönlümüz bol.
Ustam. Eline sağlık.
Nasıl lezzet?
Mükemmel.
Dünyada yok, yok, yok yapamazlar. Yok.
Çok iyi manzara değil mi?
Yalnız kaburga var ya.
Abilerim usta var, bir de ustaların ustası var ha.
Wow. Abi biz doğru yerdeyiz diye tahmin ediyorum.
Abi adrese gerek yok. Duman bile kendi kendini gösteriyor.
Adamlar ya eyvallah. Ustanın elinden. Lokum. Vallahi bu ne ya? Adana çok güzel ama kaburga dürüm bambaşka bir şey olmuş. Şu kaburganın yanına bir tane şalgam alalım. Çok iyi. O kadar böyle tatlı, şekerli ve acıyla dengeli ki. Özellikle dürümlerinizin yanında mutlaka şalgam için. Doydum. Güzel bir soğuk kahve alacağım. Sonra tatlılar. Merhaba, kolay gelsin. Soğuk bir americano alabiliyor muyuz? Teşekkürler. Biraz serinlemek gerekiyordu. Ve soğuk kahve benim favorim. Biraz tatlı, biraz tuzlu devam ediyoruz.
Adana'da çay kahve içilir, muzlu süt içilir, yemek yenir, yatılır, kalkılır, tekrar yemek yenir.
İçilir. Tamam. Bu sabah tam 6.30'dan beri bunları yapıyorum. Şu an saat 3. 6.30'da başladım ciğerle. Sıra geldi bence artık tatlıya. Katmerci Dayı'da muazzam kaymaklı bir muska var. Onun tadına bakacağım. Kaymaklıyı alabiliriz. Onlar şu üçgenler galiba. Alamıyordu. Bitiyordu. Bitmiyor. Başka bir tane. Bitmiyor. Ayırıyor. Evet, sade. <laughs> Aldım. Bunun için çok bekledim. Çok uğraştım. Ve ben bunu hak ettim. Oh, çok yumuşak. Şöyle bak, kopacak şu anda. <laughs> Şöyle ben elimle yedim. Size şöyle çatallarla ikram ediyorum. Efsane bir kuyruk var ama bunu beklemeye değer. Gerçekten kuyruğu beklemeye değer. Zaten çok seri akıyor. Muhteşem bir dondurma. Saf limon. Doydum sandınız değil mi? Aha, ekrana tükürdüm ya da. Doydum sandınız değil mi? Ama lahmacunsuz gün bitmez. Evet. Domates. Sen de gel gel.
Şey maydanozu oradan mı alıyorsun?
Aha.
Hepsi güzel ama günün kapanışı kesinlikle böyle olmalı. 3, 2, 1. Pazar günü sabahından herkese günaydın. Erken saatte geldik. Şu anda arkadaki sahnenin yerlerini ayarlıyorlar, temizliğini yapıyorlar. Ben de malzemelerimi kontrol edeceğim. Ondan sonra ilk sahne benim. Tamam. Merhabalar, günaydın. Kolay gelsin. Bir ön hazırlık yapabilirim değil mi burada biraz daha? Tamam. Turunç, bal. Hazır mıyız? Ben hazırım. Ben her zaman hazırım. Tam böyle sakin bir Öyleymiş.
Adana'nın en güzel zamanı.
Hoş geldiniz. Hem sabah erken saatte ayaklarınıza sağlık gelmişsiniz, kıymet vermişsiniz. İnşallah güzel bir şeyler yapacağız birazdan. Şimdi sahne zamanı.
Ferhat Bora enerjisiyle, yeteneğiyle karşınızda. Alkışlar Ferhat Bora için. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sıkmaya farklı bir yorum ve güzel bilgiler bize aktardınız.
Umarım beğendiniz, umarım memnun kaldınız ve bir şeyler sadece ilham olabildiysek ne mutlu bize. Tam olarak yapmak istediğim şey ne olur burada bu muhteşem ürünlere sahip çıkın, bunları değerlendirin. Bizim de görmemiz için böyle güzel festivalleri yapmaya devam edin.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Evet gençler, şimdi dilediğiniz kadar sizinleyim.
Süpersiniz şefim. Çok teşekkür ederim ilgilendiğiniz için.
Rica ederim, ne demek.
Şefim çok teşekkür ederiz. Çok güzeldiniz.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar geldiğiniz için.
Şefim fotoğraf çekinebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki ben buradayım. Etkinlik muazzam geçti. Çıkışta sizlerle de buluştuk. Çok güzel sözler söylediniz. Çok teşekkürler. Şimdi artık ben de Adana sokaklarının keyfini çıkartabilirim. Çık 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 çık. Ha. Şu an sokaklarda yürürken böyle inanılmaz bir noktaya çıktık. Çünkü hem festival alanında hem de daha önceden bana mesajlarda Şadırvan diye bir dönerci var. Biz eskiden de oraya çok giderdik. Mutlaka bir yolunuz düşerse uğrayın, çok beğeneceksiniz dediler. Şans eseri önümüze çıktı. Bence buraya kadar gelmişken içeri girip bir tadına bakayım.
Dürüm geldi. Dürüm deyince böyle minik bir sandviç ekmeği geliyor. Demek ki terimsel bir şey. Ortada gene turşu, domates ve buz gibi ayran. Ve şu anda acısıyla beni epey büyüyecek olan bir biber var ama onu yemeyeceğim. Dönere bakacağım ama. Ekmek çok güzel ya. 2 gün boyunca gerçekten bir dakika bile durmadan sokakları gezdik, festivali gezdik, yiye yiye Adana'yı bitirdik. Bence muhteşem bir hafta sonu oldu. Umarım sizler de beğendiniz. Kaçırdığımız mekanlar varsa bir sonraki seferler için yorumlarda mutlaka bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.